Çok kolay, herkesin yapabileceği muhteşem ötesi bir ritüel vereceğim. Yani küçücük çocuk, yaşlı bir insanlar da yapabilir. Ama bunun için bize bir çakmak lazım. Vallahi ne mum diyeceğim, ne bilmiyorum falan falan şeyi diyeceğim. Hiç zorlamayacağım sizi. Öyle bir kolay ritüel vereceğim ki siz bile şok olacaksınız. Ben şekerlerle göstereceğim. Siz normal küp şekerle de bunu yapabilirsiniz. Şu an elimin altında gördüğünüz gibi şeker var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doğru mu? 7 tane küp şeker veya normal şeker. Yiyilebilecek şeker. Küp şeker daha kolaydı. Ağızda çabuk erir. Çabuk niyetinize ulaşırsınız. Şeker yemiyorum diyenler bu ritüelin hatırına yesin, bir şey olmaz. Ama 7 günlük bir ritüeldi. Ve bir tane de çakmak. Bundan kolay hiçbir şey olamaz. Hiçbir yerde de böyle bir ritüel görmemişsiniz, görmeyeceksiniz de. Tabii Mayer'e özel muhteşem bir ritüel olsun. 7 günde nasibimi açıyorum. 7 günde herkese şirin gözüküyorum. Ve 7 günde para rızkımı açıyorum. Para bana geliyor, para benimle oluyor. Niyetini ediyorum. Tamam mı? Tamam mıyız? Evet arkadaşlar. Şu an aramalar geliyor ama sessize aldım telefonu. Görüntü iyi mi yoksa kötü mü? Görüntü iyi mi kötü mü onu söyleyin. Hemen geçiyorum. Çok kolay bir ritüeli. 7 şeker ve bir çakmak lazım bize. Öncelikle bu 7 tane hemen yapabilirsiniz. Bu yayından sonra gün, saat beklemeyin. Videonu kapattınız. Önünüze 7 tane şeker koyacaksınız. Ve bu çakmağı yakacaksınız. Ve bu çakmağı yakarak çağrı vereceksiniz. El Malik 77 defa. En Nur 41 defa.
MAYER isminin ışık görevlileri 21 defa. Eğer mumunuz varsa ilk ritüeli mumla da yapabilirsiniz. Diyelim ki yeşil mumum var burada. Ben para için kendime yapıyorum. Niyet ediyorum. Siz çakmakla da yapabilirsiniz ama çakmak elinizi mi yakar artık ne olur? Çakmak sonradan size lazım olacak. Hadi ritüeli öğretiyorum size. Bu ritüel ne işe yarar? Bu ritüel 7 günde para kapılarını size açmak için öğreteceğim. Aldınız böyle 7 tane şekeri. Üzerine Ya Malik 77 defa. En Nur 41 defa. MAYER isminin ışık görevlileri. Bana gel. Bana yardım et. Para blokajlarından beni çıkar. Hayatıma bu şeker gibi şirinlik gelsin. Hayatım şirinlikle, rızkla dolsun. Sana, evren sana 7 günlük bir kodlama veriyorum. Bu 7 günlük kodlamada bütün blokajları üstümden al, yok et. MAYER isminin ışık görevlileri, üzerimde olan negatifleri al, yok et. Yak, yok et. Yak, yok et. Ve bana negatif gönderen her nefese geri iade ediyorum. Bana negatif yapanlara iade ediyorum. Bu ateşin görevlileri, MAYER isminin ışık görevlileri, bana kötülük yapanlara geri iade ediyorum. Bana kötülük yapanlara geri iade ediyorum. El Malik, En Nur, MAYER isminin görevlileri diyorsunuz. Altta da bir tane duanı paylaşıyorum. Hem esmanızı söylüyorsunuz, hem duanızı yapıyorsunuz. Bunu bu gece yastığınızda saklıyorsunuz. Yastığınızda saklarken kırmızı bir torba mı, kırmızı bir kumaşa koyabilirsiniz. Fark etmez. Kırmızı bir şeyin içinde olacak. Ben tılsım çizdiğim bir deri korumanın içine koydum. Tamam mı? Koydum. Bu gece yastığımda kalacak. Bu bana kehanet, öngörü gösterecek. O gece ne rüya görürseniz gerçeklik payı %100'dür. Düşünebilirsiniz, düşmanım kimdir benimle uğraşan görebilirsiniz. Zengin olabilecek miyim? Ev mi veya araba mı veya pahalı bir şey isteyin, olacak mı? Niyetini edin. Yani parasal konuda isteyeceksiniz. Aslında biz paraya odaklanırken ilişki durumlarınızı da çözeceğiz. Çünkü burada hem şirinlik var hem de para blokajını çözen ateş var.
Bunu yaptınız. Tamam mı? Gece kaldı. Sabah uyandınız. Yataktayken elinizi yüzünüzü yıkamadan şekerin birini ağzınıza koydunuz. Tam yatağın içinde. Unutmayın. Kalktınız, eğer unuttunuz, lavaboya gittiniz, elinizi yıkadınız, bir şey oldu, indiniz, yemek falan yediniz, unuttunuz, bir şey olmaz. Hemen koşun, şekerinizi yastıktan alın, yiyin. Ama en güzeli, en etkilisi yastıktan alıp yemek. Direkt sabah uyandığında. Ve onu yediğin zaman hemen bir tane mumu, çakmağı böyle açıyorsun ve diyorsun: para blokajlarım çözüldü. Hayatıma rızk ve bereket geldi. Şansım bol ve yaver gitti. Şansım bol ve yaver gitti. Gün boyunca en zengin, en şanslı, en bereketli ben olacağım. Orada beni izleyen çok maddi konuda düşüş olan insanlar var. Mümkünatı yok ki zengin olacak ama bunu yapsın. Veya normal maddiyatı var, daha da iyi olmak istiyor. Veya zengindir, doymuyor, daha da zengin olmak istiyor ki para zaten bu dünyada yetmiyor. O yüzden fark etmez. Sabah ağzınıza koydunuz şekeri, çakmağınızı yaktınız. Dünyada en zengin, en kaliteli, en sağlıklı, en şirin, en tatlı ben olacağım deyip bunu yediniz. Çakmağınızı şak diye yaktınız. Sonra saat geliyor 12 falan oluyor, öğleni geçiyor. Hadi çakmağı bir daha yakıyoruz. Dünyada en zengin, en şanslı, en uğurlu ben olacağım. Ateşin görevlileri, üzerimdeki olan negatifleri yakın, yok edin. Bunu yaptınız. Öğlen bir tane böyle yaptınız, dediniz sözünüzü. Akşam oldu. Uyumadan önce bir daha, bir daha yaktınız. Dünyada en zengin, en uğurlu ben olacağım. Ateş görevlileri, üzerimde olan negatifleri yakın, yok edin dediniz, uyudunuz. Sabah uyandınız, prosedür aynı şekilde. Şekeri yediniz, mum, çakmağı yaktınız, niyetini ettiniz. Orada istediğiniz güzel niyetleri edebilirsiniz kendiniz için. Bu kendinize yapılıyor. Eğer eşinize yapılıyorsa şeker onun yastığına koyulacak, o kendisi yakacak, o kendisi diyecek. Çocuğunuza mı yapıyorsunuz? Çocuk için 16 yaşına kadar olan çocuklara siz yapabilirsiniz. 16'dan sonranı kendileri yapabilirler. 16'dan sonra dese ki hayır ben yapmayayım anne sen yap, baba sen yap. O zaman o çocuktan bir şey olmaz. Yani bu şimdiden kendi için bir çaba sarf etmiyor. Yok eğer dedi ki ben kendim yaparım, ne güzel. Tamam mı? Yaptınız mı? Bir hafta boyunca sabah şekeri yiyorsunuz aç karnına.
Çakmağınızı yakıyorsunuz, niyetinizi ediyorsunuz. Günde 3 defa bu çakmak yanacak. Bir sabah uyandıkta, iki öğlenden sonra, üç uyudukta. Ha desen ki ben gün boyunca uyuyorum, öğlenden sonra kalkıyorum. Ne yap et, 24 saatte 3 defa bu çakmağı yak. Bu elinde Mayerizm çakmakları olan danışanlarım benim çakmakla yakarsa daha iyi olur ama yine de farklı çakmaklar da kullanabilirsiniz. Sonuçta buradan bir ateş çıksın. Tamam mı? Yedinci gün yedikte diyeceksin ki dünyada en zengin ben oldum. En şanslı ben oldum. Öyle dedim, öyle oldum. Mayer isminin ışık görevlileri bana yardım et. Mayer isminin ışık görevlileri bana yardım et. Söz veriyorum. Parasal konuda bu sene çok zengin, iyi yerlere gelirsem, para blokajlarım çözülürse, işlerim rast giderse söz veriyorum. Açları doyuracağım. Sıkıntılı olan insanlara el tutacağım. Dışarıdaki sokak hayvanları yem vereceğim, yedireceğim, içireceğim. Yani bana gelen paranın, zenginliğin %20'sini bari dağıtacağım diyeceğim. Tamam mı? Bu sözü vereceğim. Yıl boyunca bu bir haftalık ritüel senin hayatına paranı çekecek. Çünkü sen orada hem El Malik dedin, hem En Nur dedin, hem rızk duasını okudun, hem de Mayer isminin ışık görevlilerini çağırdın. Gün boyunca yine haftanın bütün haftası El Malik, En Nur ve Mayer'in ışık görevlileri dedikte günde en az bir defa, o da uyumadan önce veya sabah fark etmez söyleyebilirsiniz. Yeter ki bir hafta boyunca En Nur, El Malik ve Mayer isminin görevlileri verdiğim sayıda söylensin. 77 defa, 41 defa, 21 defa. Videonu çok dikkatli izleyin ve bir kağıda not edin. Bu hiçbir kitabımda yok. Daha önce de yayınlanmamış bir ritüeldir. Bunu yaptınız. Ruhsal alem bana verdi. Dedi ki bunu inanarak yaparsa, her kişi, her kim ki bunu inanarak yaparsa, Allah'a güvenirse, Allah'ın ışığına gelirse, bir ışığı benim için yakarsa, karanlık dünyaya aydınlık verip açları doyurursa ben hiçbir zaman onu unutmam. Tamam mı arkadaşlar? Çok kolay. Çok kolay. O çakmağı da lütfen kimseye vermeyin. Bu çakmağı kendinizden başka bunun gazı bitene kadar kimseye vermeyin. Kendiniz kullanın. Hatta gazı bitse bile bunu çok güzel şekilde saklayın. Yani bazı çakmaklar var, doldurmak oluyor.
Doldurup kullanabilirsin. Yok eğer doldurmalı değilse bunu çok sağlam bir yerde sakla. Gün gelecek, eline gelecek bu çakmak ve bu yaptığın ritüeli hatırlayacaksın. Not edersen deftere veya telefona çok çok iyi olur. Videomu sevdiklerinizle paylaşın. Ben bu videonu ayrıca ritüeli paylaşmaya çalışacağım her yerde. Unutmayın, herkes yapsın, herkes zengin olsun, herkes çok parası olsun, herkesin hayatı ferahlasın. Ekonomi sıkıntılar bize zarar vermesin. Çocuklarımız aç kalmasın. İstedikleri şekilde yaşayabilsinler. Güzel okullarda geleceğimize başarılı çocuklar yetiştirelim. Bunun için de tabii ki de paranın önemi vardır. Maddiyat her şeyin önüne geçmiştir. Valla parasız bir adım bile dışarı atılmaz bir hale gelmişiz. Gün gelecek havanı bile parayla alacağımızı her zaman söylemişim. Maalesef öyle zamana da doğru gidiyoruz. O yüzden maddi yükselişiniz için duadan elinizi çekmeyin. Allah'tan umudunuzu kesmeyin. Mayer'i çağırırsanız her daim her yerde size yardıma gelecek melek enerjilerini fark edeceksiniz. İnananlar biliyor. Hayatında Mayer ışığı olan arkadaşlar yorum bölümüne yazsın. Ben senden nasıl fayda gördüm? Lütfen eğer yazarsanız beni de mutlu etmiş olursunuz. Ve bu videonu dostlarınızla, arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşın. Paylaşın ki çoğalalım. Paylaşın ki mutlu olalım. Paylaşın ki dua alalım. Eğer ben bugün bunu size öğrettimse bunu bana öğrettiren bir Allah var. Ve siz de Allah'ın yerde bir nuru olun. Nefeslere ışık verin, şifa verin. Yani ben bir tek ben şifacı değilim. Sizler de bir şifacısınız. Çünkü başkalarına el tutuyorsunuz. El tutarsanız her zaman en zor durumunuzda, en zor anınızda biri çıka gelir ve senin o sıkıntıdan çıkarmana bir el uzatır. Beğendiniz mi arkadaşlar? Aldım kabul ettim diyenlere, yorum bölümüne aldım kabul ettim ve fikirlerini yazanlara gitsin bu ritüel. Faydasını görsün, nurunu bulsun, şifasını bulsun, ilişkileri de düzelsin. İlerili zamanlarda eğer bu ritüeli beğenirseniz bu ritüelin aşk, ilişki konusunda başka versiyonunu size öğretirim. Orada şeker mi diyeceğim artık, ot mu diyeceğim, yağ mı diyeceğim onu bilmiyorum. Allah biliyor. Sadece şu anki bu ritüeli denemeniz lazım. Faydasını görmeniz lazım. Bana yorum yazmanız lazım. Beni daha da böyle heveslendirmeniz lazım ki ben daha çok ritüeller sizlerle paylaşayım.